Abi ne oldu ya?
Ne olacak? Postu bir ufak deldiler işte.
İşte ben de bundan bahsediyordum başkanım. Arif kardeşimiz ucuz atlattı bu sefer. Ama bu kızıllara göz yumarsak vallahi bir daha bize göz açtırmazlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Bize tokat atana diğer yanağımızı mı çevireceğiz he? İşte uydurmuşlar bir halk mahkemesi diye bir şey. Kardeşimiz hakkında karar çıkartmışlar. Neymiş efendim? Kampüse giremezmiş, girerse zımbalarlarmış. Nereye varacak bu işin sonu?
İşgali tanımam deyip mukavemet edince demek böyle oluyormuş.
Sen bir süre okula gitme, kendine dikkat et olur mu?
Bu işin şakası yok başkanım. Elimizde silah yok, bir şey yok. Neyle savunacağız kendimizi? Kitapla mı?
Kitap? Al sana hukuk kitabı. Tuğla gibi kalın. Hiçbir kurşun geçirmez.
Bu iş mavraya gelmez arkadaşlar. Sıkılan merminin hesabını sormayalım. Hakkında karar verilen okula gitmesin. Yaralanan adamı da yarın kafasına mı sıksınlar ha?
Tövbe tövbe, Allah korusun. O nasıl laf öyle Remzi?
Bugün laf, yarın hakikat Selman. Devir hicret devri değil. Devir cihat devri.
Remzi! Mesele cihat meselesi değil. Hicret meselesi de değil. Mesele fitne meselesi, fitne. Ne diyor Peygamberimiz biliyor musun? Fitne vakti eriştiğinde yürüyen dursun, duran da otursun diyor. Ve buradaki herkes tevekkülden evvel tedbirin geldiğini en az senin kadar bilir.
Başkanım, müsaaden olursa kampüsün etrafını bir kolaçan edeyim. Sonra ne yapacağımıza karar veririz.
Hariçten gazel okumaktan iyidir. En azından gidip ne olup bittiğini görürüz.
Yani şimdi bu durumda senin gitmen doğru olmaz ama.
İyiyim ben başkanım.
Sen de kafaya koydun mu zincirle bağlasak durmazsın ki. İyi, dikkat et olur mu?
Abi ben de geleyim seninle.
Yok gelme Mustafa. Fazla dikkat çekmeyelim.
Peki abi sen bilirsin.
Eyvallah başkanım. Hadi eyvallah.
Tek göndermeseydik başkanım.